Otuz gündür evdeyim, dışarı çıkmayırım. Birazcık kilo aldım, ip aldım atlayırım. Yaktı bitirdi beni evdekinin tırdırı, kulağımdan gitmeyi, konuşması zır zırı. Sabredip bekliyorum, yine de yaz gelecek. Koronavirüs değil, bu zır zır öldürecek. Sabredip bekliyorum, yine de yaz gelecek. Koronavirüs değil, evdeki öldürecek. Biraz sabredeceğiz, kaçmayın bir tarafa. Yazın festivalleri kaldırdık attık rafa. Bu Ramazan ayında oruç tutacağız mı? Bu sene yaylalarda mermi atacağız mı? Bu benim dediklerim, gelmesin sana şaka. Sabret otur evinde az daha Hasan Aga. Ayşe teyze ne oldu? Kapıya çıkmayısın, otuz yıllık kocanın yüzüne bakmayısın. Ayşe teyze ne oldu? Kapıya çıkmayısın, elli yıllık kocanın yüzüne bakmayısın. Biraz daha sürerse kafayı yeriz anca. Geçen videoda gördüm çıldırdı Hasan amca. Biraz daha sürerse kafayı yeriz anca. Geçen videoda gördüm çıldırdı Hasan amca.